Merhabalar, Mehmet Akkurt ben. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde 6. sınıfım. Bu Şubat TUS'unda 69,5 puanla 314. oldum. Sizlere TUS sürecinden, TUStime'ın bana kattıklarından, Şubat TUS'undaki başarımdan ve Eylül TUS'unda nasıl hazırlanıp ne yapmak istediğimden bahsedeceğim biraz. Öncelikle TUS çalışmaya TUStime'da 5. sınıfta başladım ben de herkes gibi. Okul derecem çok iyi değildi. TUS'ta çok şey bekleyen öğrencilerden biri değildim. Ama 5. sınıfta dershaneye düzenli gittim. Dershane kaynaklarını kullandım ve kendimi tekrar ettim derslerden sonra. Düzenli tekrar 5. sınıfta tek yaptığım şeydi. 2-3 tekrarla 5. sınıfı kapattım. 6. sınıfta tekrar dershane başladı. Biraz kendim çalışmayı tercih ettim 6. sınıfta. Tekrarlarıma devam ettim. Sorular çözmeye başladım ve Şubat TUS'una yarı hazırlıklı bir şekilde girdim diyelim. Tam istediğim gibi olmadı, beklediğim gibi oldu. Şimdi Eylül TUS'una hazırlanmaya devam ediyorum. Aklınızda TUS'la ilgili çok şey olabilir, çok karmaşık olabilir kafanız. Öncelikle kaynaklarımızdan bahsedeyim. TUStime'ın kaynakları diğer dershanelere göre daha kolay tekrar edilebilir. Benim TUStime'ı tercih etmemdeki en büyük sebep buydu. Daha çok tekrar yapmak TUS'ta en önemli şey. Ve hocalarımız bu yoğun ve zor dersleri çekilebilir hale getiriyorlar. Biyokimya benim en sevmediğim derslerden biriydi. Biyokimyayı şu an çok iyi öğrenmiş ve hazır şekilde. Anatomi keza öyle. Klinik dersler, dahiliye, pediatri, yani TUS'ta pediatride en az yanlış yapanlardan biriyim muhtemelen ve pediatriden hoşlanmayan bir insandım TUS çalışmaya başlamadan önce. Şimdi de süreç içinde tekrarlarıma devam edeceğim. 5 ay sonra asıl tercih yapabileceğim kendi TUS'uma gireceğim. Umarım Eylül'den sonra da yine böyle bir videoyla sizlerin karşısına çıkarım.